Cafer'den haber geldi mi?
Gelmedi henüz beyim.
İnşallah bu defa başladığı işi bitirebilir. Babam beni sattı. Oruç evladım dedi. Bakalım oruç olmayınca kim evladım diyecek.
Kılıç Bey seni orijinalinden kurtarmış derler Şahin.
Seni savup ona evlat edinmiş. Kılıç Bey bilir işini. Güçlü olanı sahiplenir hemen.
Siz ne konuşursunuz ağalar? Hele bir yüzüme söyleyin.
Yalan mı beyim?
Ulan sizin haddinize mi bana bunları söylemek?
Şahin, ne öfkelenirsin? Herkes böyle söyler.
Hepinizin o konuşan dilini keserim soysuzlar.
Şahin Bey! Kılıç Bey'im seni çağırır.
Ne diye çağırırmış beni?
Orasını bilemem. İvedi olsun dedi.